Özlem Sarıkaya Yurt kaç yaşındaydı, kimdir, neden öldü? Özlem Sarıkaya Yurt hakkında bilgiler. Özlem Sarıkaya Yurt'un kaç yaşında olduğu ve hastalığı merak ediliyor. dört yıldır meme kanseriyle mücadele eden N T V spikeri Özlem Sarıkaya Yurt hayatını kaybetti. İstanbul Üniversitesi Radyo, Televizyon ve Sinema Bölümü mezunu olan Yurt'un dokuz yaşında bir oğlu bulunuyor. yirmi bir Mart bin dokuz yüz seksen üçte İstanbul'da dünyaya geldi. Eğitimini İstanbul'da tamamlayan isim, İstanbul Üniversitesi Radyo, Televizyon ve Sinema Bölümü mezunu. Özlem Sarıkaya Yurt, mesleğe Habertürk Televizyonu'nda başladı. Ardından iki bin on yılında N T V'ye transfer oldu. iki bin dokuz yılında Avrupa Gazeteciler Derneği tarafından en iyi sabah haberi sunucusu seçilen Özlem Sarıkaya Yurt'un dokuz yaşında Tibet adında bir oğlu var. N T V spikeri Özlem Sarıkaya Yurt dört yıldır meme kanseriyle mücadele ediyordu. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.